Hepinize selamlar. Bugün Mount & Blade Warband'la devam ediyoruz. En son şuralarda geziyorduk. 4. bölümü çekiyordum fakat alan yetmemiş. O yüzden kaydı durdurmuş. Sissiz bir 10-15 dakika oynadım. Acemi topladım. 15 acemimiz var. Bunları geliştirip en yakın zamanda krallığımızı kurup büyüteceğiz. Fakat bu kadar az askerle yani kaleyi alamayız. Ne de savunabiliriz. Karizma kasıyorum. Şey vereceğim, liderlik. Bu arada hanları dolaşıyordum abi hatırladığım kadarıyla. Siz yokken yoldaşlara bakıyordum. Aa, köle tüccarı, bir dakika, bizim var mıydı köle şeyimiz? Biz en iyisi kasılalım abi. Saranit'le savaş başlatmıştık hatırlıyorsanız. Bir oralara gidelim. Oralardaki emirlere ulaşalım. Neredeyim ben abi? Takip etmemiz gerekiyor. Yoksa emir falan gelirse kötü olur. Kargılama yemiştik hatırlıyorsanız, izlerseniz bölümü. Vaygir Krallığı'yla da aramız iyi. Krallarını kaçırdık. İkinci bölümde. O, şu haydut mu? Yok. Pardon, monitörün şeyi kiri. Ne 126. Lezalis sert ve zalim bir adam. Askerlerine dayak atmak, kırbaçlamak, bunu onları asmakta. Ne? Oğlum Lezalit manyak mı lan? Beni böyle şeyler için şey yapmayın da Lezalit faşi şey çıktı lan. Neydi onun adı? Aa, burayı almışlar. Ulan fanteziye bak. Kırbaçlamak falan. Allah, tipe bak. 300 dinar verdik, bir de adam burada zevk yapıyor. Aa, bunlar gelişmiş. Aa, para yok. Paramız yok. Kraldan vergi görevi alalım biz en iyisi. Aa, görev almadan yapıyorduk değil mi? Şimdi abi buralarda az asker oluyor çoğu zaman. Fakat adamın kendisi de var. O Saranit avcısı var. Saranit yayası var. 45. Kendisinde mi var acaba yoksa kalede mi? O zaman köy yağmalayalım. Paramız yok çünkü. Evleri ateşe ver. Ver abi. Ver ver ver. Sıkıntı yok. <gasps> Aa, bu uzun... Aa, buraya almayacaktık ya. Buranın konumu falan da kötü. İnşallah biri gelmez. Gelme abi. Gelme abi. Ne olur gelme. Lütfen gelme abi. Dur şimdi alacağız alacağız. 50 dinar. Oho, bunlar ne? Baharat, ham ipek ya. Oğlum zengin olduk. Hurma. Çörek falan.
Hepsini al, hepsini al. Aldık çok, hepsini aldık abi. Abi bu neymiş ya? Halmar'ın tüccarı. Ah sır sır. Ah, neyse sır gitti. Neyse artık. Ya sus. Ya sus gerizekalı bak. Bunlar anlaşamıyor falan filan, gruptan ayrılıyor. Abi bir de kervan yağmaladık mı? Tamam abicim. Neyse. Hana git abi. Bir şey var mı? Gezgin saz şair. Nizar. Bak Nizar da iyidir. Nizar'ı alıyorum. Gel abi. Aa, dur bir dakika, birini kovmam gerekiyor. Para istemiyordu herhalde ama. Bir tane dağıt abi. Yaya. Bas. Para kalmadı. Pazar. Erzak. 1900 dinar. Hepsi bitecek şimdi abi. Akın kaldı mı? Abi cidden muhteşem oldu ya. 1969. Bir şey daha alalım. 39 tahıl. Alayım. Aa, dur. Alalım abi, alalım. Kuruşu kuruşu kuruşuna. Evet. Sonra Narra'yı soyuyoruz abi. Çok iyi bu oldu bu ya. Çok iyi oldu cidden. Demek ki Saranit köylerini yağmalamamışlar. Oraları yağmalayalım. Paralı süvari. Çok güzel oldu bu cidden. Şimdi onun parasıyla şey alalım. Kılıç alabiliriz. Ya da zırh. Daha hani ölmemek için, daha fazla savaşmak için. 1600 çok iyi. Tuz, tuz sat, keten. Bir de ekmek ver. Ekmek yiyeceğiniz mi? Alalım, ekmek alalım. Şimdi başka nereyi soyabiliriz? Tudga. Oh maşallah akıyoruz bu akşam. En uzaktaki köyleri yağmalayacağım abi. Ne, şunları ver. O 2000. Bunu, hurmayı verelim abi. Yemeyin, hurma yemeyin, ne olacak? Baharat 300, 300 dinar. Şunu alıyorsan al. Günleri alabiliyorsun. Taze tavuk. Tavuğu da verelim. 81 dinar. Bozuluyor abi tavuk. Yiyemeyeceksiniz fakat bozuluyor. Yapacak bir şeyim yok. Bir de Nizar'ı alacaktık. Unuttuk. Neyse bakarız. Domuz etini de ver. Ekmek al. Dur lan. Et bozulmuyor. Et yesinler. Protein. Protein.
Ne? Ne diyorsun? Ne diyor bu ya? Borça. Parasız katılıyordu herhalde. Gel istersen bize. Aa, 300 dinar verdim. Cidden mi 300 dinar verdim ya. Para var neyse. Abi ben onları niye alıyordum? Ha, Nord şey yapacaktım. Veya bas. Borça cidden malım ben ha. Şimdi ben bu gerizekalıyı... Abi 1 dinar alıyor ya yeteneklerin. Ha, gittim 300 dinar verdim buna cidden. Bıçakla saldırıyor. Allah'ım deli edecek beni. 8. Başka ne var? Şunu al abi. Kısa kılıç, Nord kılıcı, kısa kılıç daha iyidir. Tamam, böyle oyna. Şimdi o zaman biz askerlerimize, şeylerimize, yoldaşlarımıza zırh dağıtmamız gerekiyor. Ha. Bak aslında dolaşarak şey yapabiliyoruz. 4000 dinarımız var. Hemen harcamayalım. Liderlik kasacağım. Yani Sarenit köylerini yağmalayacağım. Şuraya nereden gidiyorsun? Burayı yağmalayalım. Neredeyim ben? Biraz şurada. Yavaş yavaş gidelim. Ah. Bak devriye geziyor. Bunlar savaşta herhalde. Bir bakayım savaştalarsa. Eğer onlar yanımızdayken dövüşebiliriz. Katılmıyorlar. Ama dur, katılıyorlar mıydı hatırlamıyorum. Ateşkes halinde. Yok. Peki Kergit'in savaşı Vayagir'le. Kergit'le yani iyi değiliz. Evet, evleri ateşe verelim. Hadi abi birileri gelmesin. Oha, borcumuz varmış, tamam tamam.
Uf. Bunlar ne? Cidden paraya para demeyeceğiz ya. Sığır etini alma. Şimdi bir takım şeyleri bırakmamız gerekecek. Şunları bırak. Tahıl mı? Elma alalım. Yok, ekmek daha iyi herhalde. 65. Sığır etini satmayız, ekmek yersiniz abi. Tamam, bu kadar yeter. Tamam, yemeğimizi de yaptık abi. Sığır sürüsü. Nerede, nerede, nerede? Tulga'ya gidelim. Daha Tulga'da satmıştık. Onun üstündeki şehir var ya, oraya gidelim. Bir de savaşmamız lazım şimdi. Çok boş durduk. Moralimiz düşecek. Belki de adamları gidecek. Tabi aslında düşmesini pek beklemiyorum ama tuzu al abi. Tamam, orada para kalsın. Belki bir şeyler daha satarız. Yakın ya. Ya, üf, anlat hadi anlat. Ne yapıyorsunuz? Aa, esir aldılar. Yalnız ben hile falan da yapmıyorum. Fakat haydutlar falan filan artmış. Ne ayak? Hile falan da yapmıyorum abi. Artmaması gerekiyor. Tereyağı. Yemenizi isterdim ama çok para be. Siz öyle değerli şeyler yemeyin. Tamam işte bak. Aa, yağ satmamız lazım. Bıçağı da al abi, kullanırsın. Bunları yiyeceksiniz. Tamam, daha köy yağmalamayalım. Yazık yazık. Bunlarla doyurun karnınızı. Yağı satacağız abi. Para kalmadı. Uzundak'a gidelim. Orada bir emir gibi bir şey var ya. O devriye geziyorsa eğer onu alalım araya. Biraz zorlu oluyor savaşları ama onlardan birini tutsak alırsak güzel paraya okuturuz. Dur. Evet, son karşılaşmamızda yarrağı yemiştim. Eğer ayrılırım. Sıkıntı olursa. Evet. Arazi savaşı.
Biraz zor olacak arkadaşlar bu. Sayı üstünlüğü onlarda olmasına rağmen çok da bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Fakat daha çıkartsaydık iyiydi. Biraz eğimi var buranın. İyi sıkarlar. Hocam siz benle gelin. Bu kadar mısınız? Onların acemileri var büyük ihtimal. Dürteceğiz biz önden. Piyadeleri ne diyebilirim abi? Of, çok sıkıntılı hocam. Çoğu piyade olması güzel bir şey. Evet evet, acemiler. Alırız. Gençler gelin. Biz ölüm birliğiyiz abi. Bir vuralım kaçalım. Aa, oklarımızı fırlatmaya başladık. Şu an ovada çok rahat alabiliriz. O oklarımız cidden iyi. Ben onların oklarını bize çekmeye çalışıyorum şu an. Oh, vurun vurun vurun. Bunlar yaya. Sıkıntı yok o zaman yayaysa. Benim birilerini öldürmem lazım. İyice vurmam lazım. O süvariler sıkıntı işte. Bizim yayalarımız bunları öldürür. Hücum yapın abi. Arkalarına baktırırsak çok çok yara alabiliriz. Evet, şu an süvarilerimiz de kill alıyor. Süvarilerimiz ölmüş abi. Benim kill almam lazım. Piyadelerimiz iyi. Fakat cidden cidden bayağı işe yaradı. Ama süvarilerimiz işe yaramadı. Ben işe yaradığımı hissediyorum abi. Cidden güzel oldu. Hücum. Hücum saldırın abi.
Cidden ezdik geçtik. Ne oldu lan? Ne oldu? Acemileri toplayıp gelmişsin. Sen hayırdır lan? Süvarilerimizi kaybettik fakat iyi bir zafer aldık. Oo, savaşacaksın hani. Uf, şemşir çok iyiymiş ya. Araya alın o şerefsizi, araya. Onlar çok kötü vurdu bana. Şu süvariler tehlikeliydi cidden. Fakat süvari kasamamış arkadaş. Bak bak bak. Attan düşüreceğim o şerefsizi. Abi bak adam öldürüyor. Bir dakika. Öldürün öldürün. Cidden çok iyiyiz ya. Az bir yayalarıma bakar mısın? Atını kestim. GG hocam. Öldürün. Kayıp vermeyin. Çok güzel. Hemen savaş alanına bakıyoruz. Saranit cesetleri var ortalıkta. Aa, bizim cesetlerimiz de var fakat. Kaç ölümüz var? 19 ölümüz var. 50'ye düştü. Sayımız 81 ölü. 19 ölüye 81 ölü. Ya kaçmayı başardı. Evet. 70 olduk. Vay. Vay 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 vay. Cidden çok güzel zırh geldi. Kargı. Bunları satacağız. Kargı güzel. Kargıyı kullanalım. Kargı yeteneğimiz yok fakat kullanalım. Eldiven. Adama veririm. <laughs> Çok güzel. 50. Şimdi biz burayı alırız. Ama kaçtı o herif. Nord okçusu. Okçularımızdan memnun değilim şu an. Rodok arbeletçisi almak istiyorum. Aslında onlara arbeletçi demeyin. Bildiğin sniper deyin abi. Çok fena vuruyorlar. Vaegir avcısı. Şimdi ben işe yaradı. Hayatta kalmışlar. Demek ki işe yarıyorlar. O yüzden ben yaya oynamak istiyorum. Yalnız piyadelere, ay şeylere karşı, atlara karşı biraz zayıftık. Onu fark ettim.
Özellikle şu arkadaşlar öldü. Acemi. O yüzden biraz da yaya basmak yok. Okçularımız iyiydi. İyi değildi pardon. Vuramadılar. Uf. Ama bunun kalkanı yokmuş arkadaş. Kalkansız bir şey yapamayız. Süvari yapalım o zaman bir iki tane. Şimdi abi bunlarla konuşalım. Level atladılar savaşta. Çok iyiydiniz ya. Ben sana ne vereyim biliyor musun? Güç vereyim. Demir vücut. Ölme. Tek elli. Paramız yok. Çift elli kullanamazsın. Ekipmanın sana böyle bir şey vereyim. Eldiven vereyim. 38'e 5. 20 lira. Ekipmanını göreyim. Ha, gerçi bunlara biz dağıtmıştık. Sen tek elini geliştir abi. Önemli. Tek elli. Güç bas. Tamam, çok güzel. Funduk. Savaşta çok canın gitmemiş. Al abi sen bunu giy. Bir de bir tane bundan al, sana yakışır o. Kılıç da alabilirsin. Ama bekle. Boş ver. Şimdi yurdumuza geri dönüyoruz. Buradan daha fazla acemi alacağım. Çünkü yayalardan özellikle Nord yayaları öldürdü şeyleri. Gerçekten memnundum. Bu saniye. O zaman dönelim. Tamam mı? Dönelim abi. Tamam. Diyelim de satalım. Karşımıza haydut falan çıkarsa onları öldürüp eşyalarını falan alırız. Cidden güzeldi. Aa, Aleyen. Kavgacı sarhoş. Hocam daha yeni çıktım ama. Tak. Güzel. Ne büyük kayıp. Pazar yerine zırh. Zırha satalım bunları. Başka şunları da al abi. İşine yarar belki. Silahçıya iki tane bırakıyorum. Yok yok yok. Neyse bir tane bırakayım. Sıkıntı olmayacak herhalde. Bir kergit zırhı. Tamam. Başka acemi toplayalım. Aslında acemilerimiz öldü. Ben onu fark ettim. Burada acemileri çok kolay alıyoruz yalnız.
Ah, yanlışlıkla oldu. Acemileri çok kolay alıyoruz. Hemen alalım, bitirelim. İlişkimiz mi ilerledi bunlarla? Yok. Ben oysa ki bazı köyleri de şey yaptım. Yağmaladım. Ay, şimdi ben arbeletçi denemek istiyorum 5-6 tane. Dur. Ama çok yol var oraya. Askerlerimiz ölünce gider bakarız. Fenada'ya git. 10 dinar mı? Ay 10 şey mi? 10 asker mi? Ay 1 asker mi? 40 dinar. Tamam. Tam şeyini aldık. Şu an 70'iz. 70 asker olabildik. Başka neyimiz kaldı? Çok kal. Ne yapacaktım ben? Orayı aslında işgal edebiliriz. Kaç okçum var benim? 6, 9, 14, 15. Vay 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 vay. Bu güzelmiş. 15. 15 okçum var şu an. Evet, 15 okçum var. 25 yapacağım. 10 tane daha oraya vereceğim. Okçu önemli. Savaşa devam. Şimdi kaleyi alsam buradan bana çok kötü girerler. Hani başka kişilerle de savaş yapmıyorlar zaten. Yani öyle böyle girmezler. Neler yapsam neler. Dur bakalım kaçırabileceğimiz bir adam var mı? Adam kaçıralım. Uzun dak. Bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Burada kesim. Öbürkü bölüm bir şey düşünürüz. Haydi görüşürüz.